Merhaba arkadaşlar, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videodayız. Bu videoda ne yapıyoruz? Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'a de- kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görevleri alacağız demiştim ve görevleri aldık arkadaşlar. Ee, bu bize ücretsiz gelmiş, yeni gördüm. Hemen şunu da alalım, yapıştıralım. İnanılmaz. Tamam. Yok. Şimdi şu jetonlarımızı da alalım hızlı bir şekilde. Hop. Oyun biraz kasabilir arkadaşlar. İnternet çünkü yavaş. Şimdi bakalım böyle görevlere. İşte arkadaşlar görevleri kısa bir şekilde anlatayım. Görevler böyle görevler falan geliyor. Mesela üç savaş, üç savaş kasa Nita. Nita ile üç savaş kazanacaksınız. Kasa attığınızda jeton veriyor. Jeton verdikçe buradan daha, daha işte fa, e, ödüller falan alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle kısaca anlatayım dedim. Şimdi bir takımda beş maç yap diyor. Ben dört maç yaptım. O yüzden e, işte bana ver, vermedi ama tamamlarsam verebilir. Hemen şöyle maça girelim arkadaşlar. Arkadaşlar, hatta biz Avcılar oynamış mıydık hiç bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum bile. Ee, şimdi Colt'a Colt'la bir oynayalım, deneyelim.
Nice brawn and beauty.
Baş, o başlayalım mı? Tıkla. Avcılar da bilenler bilir. Ee, arkadaşlar bu oyunda bir saniye in, oy, ha, tamam. Böyle birbirinizi öldürüyorsunuz. İşte altı kişi öldüren o kazanıyor. Allah. Ana şu anda biz dördüncü sıradayız.
Takedowns
Ana. Düşman dört. Gel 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 gel. Hop bay bay. Hala altıncıyız arkadaşlar. Şu anda altıya geçtik. Şu yukarıdan
Hey, watch it!
hop. Hop.
Double takedown!
İnanılmaz. Birinciyiz.
Triple takedown!
Oo, arkadaşlar. Bir yerde dört düşmanı öldürmüşüm. Olmaz. Şu anda ben birinciyim arkadaşlar. Hatta kralım.
Prime time, baby!
Şu anda. Gel gel gel. Hop.
Takedown left!
Hop. Hadi birinci olalım. Ya. Ne? What? yüz altmış can mı?
Time for trouble.
Gelin. Nerede? Benim birisi geçmeden önce hemen yapmalıyım. Gel. Neredesiniz? Şu anda birinciyim arkadaşlar. Gelsenize. Niye kimse yok?
I'm too good.
Hop.
Kazandık arkadaşlar. Birinci. Sihu. Arkadaşlar. Birinci olduk avcılarda. Altı düşman öldürmüşüz. Ve Colt'la bayağı görevimiz vardı. Bir görevleri birazcık tamamladık arkadaşlar. on kupamızda da kazandık. seksen sekiz şutun jetonu da aldık. Şimdi ne oynuyoruz? Savaş topu oynuyoruz. Savaş topu da hangi karakteri seçiyoruz? Colt. Ama Colt'da yeni kostüm seçiyoruz. Hemen oyna basalım ve başlayalım mı maça? Başlayalım. Hadi. Arkadaşlar bu maçı da kazanırız diye bir de kazanırız inşallah. Poco gel buraya. Poco'yu öldürelim. Oo, adamlar noob. Adamlar noob. Biz bunları yeneriz yahu. Ya o burada Rusa var. Görmüyor musun? Neyse. Öldürdük de. Ben öldürmedim. Beni öldürdü. Son vuruş çünkü beni vurdu. Şimdi hemen şöyle gideceğim. Hemen gol atalım. Ya kaleye atacaktım tam atacakken arkadaşlar. Şansa bakın. Gel buraya. Ne, ne sanıyorsun sen? Şöyle hareketimizi de yapalım. Gol. Harika Salih oyunda gol attı. Maç bitti. Ya neyse benim yıldız oyuncu oldu. Olsun arkadaşlar. Maçımıza, diğer maçımıza geçelim mi? Geçelim. Ama diğer maçımızda ne oynayacağız? Diğer maçımızda elmas kapmaca. Elmas kapmaca da neyi koyuyoruz? Hatta Şilo koyalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Elmas kapmaca da kazanabilecek miyiz? Maç başlasın. Hadi bakayım. Arkadaşlar ben şu maç bitsin ya. Aa, arkadaşlar biraz internet yavaş. Ben internetten sıkıldı arkadaşlar. Bazılarında internet yavaş oldu. Böyle hareket etmedikleri yukarıda internet işareti çıktığında arkadaşlar oyundan sıkıntı değil, sizden sıkıntı. Sizden internet yavaş oluyor. Ya arkadaşlar karşı taraf buraya. Burada ne yapıyorsun? Benim takım banyoda. Size değil mi arkadaşlar? Baksanıza nereden vuruyor burada? Arkadaşlar buna rağmen maçı kazanmaya çalışıyorum. Buna rağmen. Gel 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 gel. Gel gel. Yok gel gel. Sen sen kaşındın. Sen bilirsin. Gel. Yok yok sen de gel. Sen de mi ölmek istiyorsun? Gel. Yok sen de gel hadi sıkıştırın Nasıl oldu? Ha, Nita gitme gitme. Ya Nita ya. Nita tüm düşünümüzü bozdu. Koşun koşun, bir elmas kaldı adamlara. Arkadaşlar. Hadi bu maç bizim olması gerekiyor. What? iki yüz elli altı can mı? Şile'nin. Ya bizimkiler ne yapıyorsunuz ya? Bizimkiler o kadar noob ki arkadaşlar. İnan anlatamam. Colt çok kötü yerden vuruyor. Şu ise Mida'da uzak duruyor böyle boş boşuna. Of ya. Neyse arkadaşlar, şimdi ne tur atıyoruz? Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmayı oynayalım be. Maçımız başlasın mı? Başlasın. Keşke Rus'a koysaydık da neyse Şili ile de olur. Çift hesaplaşmada Rus'a koyarız. Şöyle ya yok. Anlıyor. Anlıyor. Yok burada kimse. Tamam o kişi. Ben de şu iki yükü alayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde alalım. Hop hop hop. Hop al hadi al. Arkadaşlar ben size diyeyim. Ee, tek hesaplaşmada sadece e, yük toplamaya çalışın. Kapışın. Kaçmayın demiyorum. Ee, ama çok sataşmayın. Bir de az önce sen miydin ya? Allah! Öldük. Ne yaptık biz ya? Olsun ya. Olsun. Bu ma- ama kupa kaybetmedik en azından. Olsun arkadaşlar. üç yüz seksen kupadayız. Şimdi bakalım şöyle. Bir savaşçılı... Ay dükkana girdik yanlışlıkla. Hemen savaşçılara girip neyi seçiyoruz? Rus abi. Ne, ne oynuyoruz? Çift hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz ya da kaybedecek miyiz? Hiç bilmiyorum. İnşallah benim takım arkadaşım da iyi oynuyordur. Kötü oynamıyor ki bir de. Dur birazdan anlarız. Hala hala hala. Yok ya. Yok ya. Bir şey yenebileceğiniz mi? Abi bizimki buraya. Ultim var. Yok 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 yok. Helal be. Bizimki çok iyi oynuyor. Şimdi galiba canlanma zamanı yok. Zamanı değil. Arkadaşlar ben takım arkadaşımla şaşarım ya. Bırak. Benim bir mesela yok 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 gelin ya. Gelin ya. Gelin sıkıştım bako. Ne oldu bako?
Ben bir şuradan çıkayım. Ana be bizimki buraların dibisin be. Helal be bizimkine. Son bir tur. Tek hesaplaşmada oynayalım arkadaşlar. Tek hesaplaşmada ne seçiyoruz? Nita. Hadi bakalım Nita'yı Nita'yla kazanabilecek miyiz? Ya da kaybedecek miyiz? Hadi bakalım, gelin gelin. O üç kişi mi? Wow. İki, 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 iki. Yok kaçma ya. Kaçma. Neyse arkadaşlar boş veriyorum. Çünkü bunu içmem biraz zor olur gibi. Gel yok yok gel. Aynen öyle. Ya. Gel gel yok yok. Şunu ama sen de yanlış yaptın. Sen de yanlış yaptın. Ne oldu? E, ne oldu? Maç bitsin bu sefer arkadaşlar. İnşallah maç bitsindir. Gelin. O ortada üç yük. Ortaya kimse gelmemiş galiba. Hadi. Ya gelen giden yok mu? İkisi de mi saklanıyor yahu? Heh, gördük birisini. Orada ya o kendini öldürmeye mi çalışıyor? Sekiz yük de var. Gel. Allah'ım yarabbim ya, ne yapıyor bu da? Neyse arkadaşlar. Ayı nerede olduğunu söylüyor. Selamünaleyküm Nita. Ve Nita'ya da bay bay. Gerçekten söyledim. Şimdi çok iyiyiz. Mündeşemiz hatta dört düşmanı öldürmüşüz. Şansa bakın arkadaşlar. Bir kubaya alırdık ama. Bir, kum, bir kubamız. Bir tane kubama. Kub, neydi ya ismini? Neydi? Kuba. Evet kuba. Bir tane kuba olsaydı alırdık ama bir tane kubamız yok, o yüzden alamıyoruz. Burada videomuz bitiyor. İnşallah beğenmeyi ve like atmayı unutmazsınız. Yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Hoşça kalın.